16 yıl önce eşimden ayrıldım. Bir kazadan dolayı görme ve fiziksel engelliyim. Kızım ve oğlum üniversite okuyor. Oğlum tıp fakültesinde okuyor. Babası bir yıl önce vefat edince kızım babasının maaşına bağlandı. Kızım onunla idare ediyor. Ben oğlumla ne yapacağım? Sadece 950 TL aile desteği alıyorum. Başka bir gelirim yok. Ben sadece iş istiyorum. Çalışmak istiyorum. Ben 950 TL ile ne yapacağım? Bana söyler misiniz? Fatura mı yatıracağım, oğluma mı yatıracağım? Yani ekmek mi alacağım? Ne yapacağım 950 TL ile? Yani 950 TL ile markete girilmiyor. Ben sadece oturarak çalışabiliyorum. Yani oturarak ne iş olsa yaparım. Sadece fiziksel engelim olduğu için ayakta duramıyorum. Ayakta fazla kalamıyorum. İş arıyorum anca ama bulamıyorum. Bir iş buldum. 3 ay çalıştım, oradan da çıkarıldım. Ben çocuğumu okutmak istiyorum. Çocuğum bunca sıkıntımıza rağmen tıp fakültesi kazandı. Yani ben o çocuğumun arkasında durmak istiyorum. Geleceğin doktoru olacak çünkü.